Merhabalar, ben Sultan. Artık tanımışsınızdır ama uzun zamandır söylemiyordum, söylemek istedim. Şimdi parçalı etek çalışacağız. Parçalı etek hesaplamasını anlatacağım size. Kalıp yapmak istediğiniz zaman ister 6 parçalı, ister 8 parçalı, ister 4 parçalı nasıl bir etek çalışmak istiyorsanız hesaplamayı gösterdiğim zaman parça sayısına göre hesaplamanızı yapıp kalıbınızı yapabilirsiniz. Şimdi ben ölçülerimi buraya yazdım. Buraya şu beden diye yazmayacağım. Arkadaşımın ölçülerini aldım. Onu yazdım buraya. Basenin ölçüsünü alırken birazcık hani popodan mezurayı rahat bir şekilde aşağı yukarı oynatarak bolluk payını vererek aldım ki böyle popo tam böyle giyildiği zaman basen kalça kısmı oturmasın, hafif rahat dursun diye. Ama belime bolluk payı vermiyorum. İşte bel kaç santimse direkt onu yazdım. Çünkü bel güzel rahat bir şekilde otursun. Bir bolluk olmasına gerek yok. Bolluk olduğu zaman hani şey yapabiliyor, rahatsız edebiliyor, aşağı düşüyor falan. Güzel kavrasın, yerinde bel dursun ama kalça kısmı hafif bol olsun. Şimdi ilk başta kağıdımın orta yerine, aynen birazdan bakalım. Şimdi kağıdın orta yerine düz bir çizgi çiziyoruz. Bu çizdiğimiz düz çizgi bizim ne oluyor? Düz ipimiz oluyor, değil mi? Yazdık buraya düz ip. Hesaplamamızı bu ne yapacağım? Hesaplamayı yaptıktan sonra düz ipin sağına ve soluna eşit bir şekilde dağıtma yapacağız. Bir hesap makinesi alıp geliyorum. Ha, almış gelmişim zaten, farkında değilim. Şimdi burada ben kaç parçalı yapalım? 8 parçalı yapalım. O zaman ölçüm tur ölçüsü ya, burası ölçüler tur. Tur ölçüsü olduğu için ama verilen ölçü bize atıyorum hani kendimiz yapmıyoruz da ölçü tablosu verdiler, yapacağız. Mesela işte ben dedi ki orada 43 santim, 8 parçalı çalışıyorsak 43'ü direkt 4'e bölüp de devam edebilirim. 1 bölü 2 olduğu için. Şimdi geldim. 86 santim 8 parçalı yapalım. 86 bölü 8 yapıyoruz. Kaç çıktı? 10.75. Ondan sonracığıma yalnız şey yaptım ya, direkt 8'e böldüm. Çıkan sonuç 10.75. Geldim aynı hesabı basende de yapıyorum. Bölü 8 eşittir 115 bölü 8 kaç çıktı? 14.3. 72. Boy zaten standart. Boyda bir şey yapmıyorum. Şimdi geldim. <clears throat> Belimi ilk başta şuradan şey yapalım. Kağıdımın alt tarafından dik açıyı hizaladım. Burası etek kısmım olsun. Etek kısmından yukarıya boyumuz kaç santimdi? 72 santim.
72 santim işaretliyorum. Dikeç alarak da yapabilirim ama gene de bir kayma, bir yamukluk olmasın diye iki taraftan işaret aldım. 72. Daha sonra aldığım bu boy işaret noktalarımı birleştiriyorum. Buraya ne yaptık? Burası ne olmuş oldu? Burasına dedik ki düz ip. Burası benim bel hattım. Burası da eteğimiz. Şimdi belimden aşağıya kalça düşüklüğünü alacağım. Kalça düşüklüğü işte nedir? 18'de 20 santim yapabiliriz. Ben burada 20 santim alacağım. Noktalarımı atıyorum iki taraftan. Şimdi ne yapmıştık? 10 nokta belimi 8'e böldüm. 10.75 çıktı. Bu 10.75'i de ne yapıyorum? 2'ye bölüyorum. 5.3. Neden 2'ye böldüm? Ne demiştim? Düz ipin ölçümü çıkan 8'e bölünce çıkan sonucu düz ipimin sağına ve soluna vereceğim. O yüzden 2'ye böldüm. 5.3. Şimdi burası toplamda şu şekilde yaptığımda 10.75 ama eşit şekilde 2'ye böldüğümüz için bu taraf 5.3, burası 5.3. Tamam mı? Burada şu kısımlar. Şimdi burası belde. Geldim. Basende ne yaptık? 14.3 çıktı. Gene aynı beldeki gibi 2'ye bölüyorum. 7.15 yapar. Ne yapacağım? Düz ipimin sağına ve soluna eşit bir şekilde ne yaptım? İşaretledim. Geldim. Buraya da işaretledim. Kontrol ediyorum. 14.3. Şimdi geldik. Buraya da diyelim ki toplamda buradan burası 14.3 ama şu ne yaptık? Bu çıkan sonucu 2'ye böldük. 7.15 buradan burası, buradan burası da 7.15.
Şimdi gelelim birleştirmelerimizi yapalım. Birleştirmeleri yaparken etek kısmında bir hesaplama yapmıyoruz. Sadece bel ve basen kalçamı hesapladıktan sonra bu beli ve baseni birbirine getiriyorum. Aşağıya dümdüz bir şekilde etek kısmına geliyorum. Ne oldu? Şuraya da yazalım. 8 parçalı eteğin sadece bir parçasını çıkarmış olduk. Şimdi burada direkt bunu yaptım, hesaplamayı yaptım, şu etek kısmına geldim ya. Böyle bırakabilirim de, böyle bıraktığım zaman etek kısmı biraz daha dar olur. Ama diktiğim eteğin etek kısmını biraz daha böyle rahat, daha böyle geniş olmasını istiyorsam etek kısımlarından açabilirim. Şimdi ben bu eteği kesip dikeceğim. O yüzden diyorum ki bu kadar darda kalmasın, biraz etek kısmını açmak istiyorum. O zaman diyorum ki ne kadar açayım? Sağ tarafından, yani bir tarafından 3 vereyim, bir tarafından 3 vereyim. Bu birazcık 3 santimler benim kendi tercihim olmuş oldu. Elimde bir resim olsaydı, bir istenen bir şey olsaydı ona göre onu yapabilirdim. Şimdi buraya aldığım 3 santimle basen noktasını birleştiriyorum. Ne oldu? Burası artık yok. Gerçek hattımız burası. Diğer kısma da geldim. Ne oldu? Burasını görmüyorum. 8 parçalı eteğimin bir parçasını, bir dilimini yaptım. Burada ne demiştik başlarken? 6 parçalı yapmak istiyorsak da matematik aynı. 4 parçalı yapacaksak da aynı. 8 parçalı yapacaksak da aynı. Şimdi şurada şöyle bir detay vereceğim. Şimdi benim burada böyle dümdüz ya. Dümdüz olmasını istemiyorum. Buradan şuradan küçük cetveli alayım. Yukarıya bir yarım santim çıkacağım. İşaretledim. Çıktım. Ne kadar çıktım? 0.5, 0.5. Burayı bu şekilde tatlı bir kavis yapacağım, tamam mı?
Bu arada cetvelim de hediye. Belçika'dan arkadaşım hediye olarak gönderdi. Naciye'ye çok teşekkür ediyorum. Ve bu videoda ilk defa kullanıyorum. Kıyıp da açıp kullanamamıştım. Şimdi geldim. Şimdi burada burası vereve çıktığı zaman ölçü artıya geçiyor. Orada da ne olmuş oluyor? Dikildiği zaman sarkmalar meydana gelmiş oluyor. Oturuş yüksekliğimden aşağıya ölçüyorum 52 santim. Tamam mı? Bir de yukarıdan yarım santim çıkmıştım ya. Onun da hesabı katıyorum. 52,5 diyorum. Buraya geliyorum yan kısma. Tam kontrol ettim. Ne geldi? 52,5. Ama ben birazcık aslında ne olacaktı? Birazcık işte çizgi uzadığı zaman, vereve geldiği zaman ölçü artıya geçiyordu. Bir kontrolümü yaptığım zaman çık geçiş olmadı. Ama ben yine de burada orada bir dikildiğinde aşağı doğru kulak yapmasını istemediğim için 7 milim bir yukarıya alma yapacağım. Bakayım tam 7 milim oldu mu? Biraz yok. 9 milime çıkmışım, olsun. Buraları da işaretledikten sonra buraları da şöyle güzel tatlı bir kavis yapacağız. Ne oldu? Buralar yok. Şimdi gelin farklı bir şeyle, renkle dikiş paylarımızı verelim. Kalıbımız hazır olsun. Daha sonra modelime uygun bir kumaş bulup kesip dikimini yapalım. Kemer kısmını da ne yapacağım? Kemer kısmını da istersek takma kemer çalışırız. İstersek de pervazla çalışırız. Bunu ama şey yapalım. Pervazlı etek yapalım. Her tarafından eşit bir şekilde 1 santim dikiş payı vereceğim. Buralar kavisli yapmıştık ya, o yüzden kavisine göre yapıyorum.
Birisi asansörde kaldı. Değil mi? Alarm çaldı. Etek ucu hariç diğer kısımlara her tarafına eşit şekilde birer santim dikiş payı verdik. Şuraya da not alayım. Hani siz daha sonra şey yaparken 1 santim dikiş payı bele ve yanlara. Etek ucuna geldiğimde, etek ucumu artık şu kısım ya, kavisli kısım ya, etek ucuma da 3 santimlik bir dikiş payı vereceğim. Kavisli olduğu için cetvelimi döndüre döndüre yapıyorum. Tamam. Şimdi gelelim kalıbı da keselim. Şuradaki şu katlama detayını da vereyim. Hepsini keserken değil de sadece şu kadarcık bir kısmı sizinle birlikte keseyim. Sonraki kesme işlemine ben kendim devam ederim. Etek ucundan, şuraya madem yazdık, etek ucuna da etek ucu 3 santim. Bu benim 3 santim tercihimdir. Siz orayı 4'te, yani nasıl bir dikiş payı kalmasını istiyorsanız devam edebilirsiniz. O şekilde. Şu katlarken, keserken şu yanları şu şekilde katlayacağım. Tamam mı? Katlayıp bu başlangıç noktamı şu şekilde alacağım. Neden? Şurada bir aşk arkasına katlandığı zaman kalıp birbirini tamamlasın, içeride kalmasın diye. Dikerken içeride kaldığı zaman bir boşluk olduğunda şey yapabiliyor, dikimi zorlaştırabiliyor. O yüzden ne yaptım? Etek ucumu katlıyorum. Katladıktan sonra yan kesimimi o şekilde başlıyorum. Tamamdır. Ben kendim devam edeceğim. Bu kadar. Biraz sonra da kesimiyle dikimini yapacağım. Onların da videolarını çekip sizinle paylaşacağım. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.